Herkese merhabalar, ben Araklon'dan Roman Pretender. Bugün şenliklerin ve festivallerin ruhu, sanatçıların ve kahramanların ilhamı olan ozanlardan bahsedeceğiz. Sokak aralarından yüksek tempolu bir melodi yükseliyordu. Bir ut sesi sokaklarda yankılanıp kayboluyordu. Çevresine toplanmış olan bireylere bir müzik şöleni sunan Ozan bir kutunun üzerine çıkmış kocaman bir gülümsemeyle bir yandan da şarkı söylüyordu. Bu performansı ise büyülenmiş gibi izleyen bireyler o anda ceplerinin boşaldığından habersiz bu göze ve kulağa hitap eden şölenden gayet memnunlardı. Ta ki birisi kalabalığın arasından "Altın kesem, altın kesem nerede benim?" diyene kadar. Herkes buraya dönüp neler olduğunu anlamaya çalışırken bir yandan da bir nedenden ötürü müzik durmuş ve Ozan da bir anda ortadan kaybolmuştu. Sokak aralarında, kasaba meydanında, bir kamp alanında veyahut da bir handa zaman zaman şen şakrak, zaman zaman hüzünlü melodiler eşliğinde şarkılar söyleyip bir yandan da dans eden bir kalabalık görüyorsanız şunu bilin ki bunun yaratıcısı bir ozandır. Ozanlar sosyal yaşamın merkezinde yer alırlar. Sokaklardan saraylara birçok yerde talep gören bu bireyler eğlencenin ustasıdırlar. Bununla beraber gerek çevrelerinde gerek uzak diyarlarda olup bitenlerden kolaylıkla haberdar olurlar. Kimi ozan hayatını kazanmak için birkaç altına sahneye çıkarken, kimi ozan ise birçok mekana rahatlıkla girip çıkabildiği için bir lorda, lady'ye ve belki de bir krala hizmet eden bir casus olabilir. Köşe başında müzik çalan her birey bir ozan sınıfı üyesi değildir. Öyle ki onlara göre müzik yalnızca alelade notalardan ve titreşimlerden oluşmaz. Derler ki tanrılar düzlemleri yaratırken iradeleriyle tek yaptıkları şey olmalarını emretmek olmuştur. Bu şekilde düzlemleri sözel olarak komut vererek yaratmışlardır derler. Evrenin yaratılmasında büyük rol oynayan bu sözlerse ses dalgaları ve titreşimlerle evrenin her zerresini etkileri altına alırlar. Müziğin tınısındaki ve titreşimindeki bu büyü enerjisini kullanan ozanlarsa tanrıların müziğin harmonisine ekledikleri bu büyü enerjisini kendi arzuları dahilinde büküp şekillendirme becerisine sahiplerdir. Ozanlar kendilerini birçok farklı alanda geliştirebilirler.
Kimi ozan dövüş sırasında tribünlerden büyü enerjilerini kullanarak müttefiklerine yardımcı olmayı, destek olmayı tercih ederken, kimisi ise kılıcını ve zırhını kuvvetlendirip dövüş sırasında kendisine ve yoldaşlarına avantaj sağlayacak büyüler öğrenip bu dövüşte aktif rol almayı tercih ederler. Maceracılık bir ozan için ideal uğraştır. Öyle ki atıldıkları her macerada yeni şeyler öğrenip, kendini geliştirip, unutulmuş diyarlar ve mekanlar keşfedip egzotik hayvanlar ve yaratıklarla karşılaşırlar. Bu da onlara hikayelerinde ve şarkılarında kullanabilecekleri materyali sunar. Bu yüzden savaşçılarla yolculuk edip kahramanlıklarına birinci elden tanıklık etmek isterler. Öyle ki ozanlar arasında birinci elden tanıklık edilen maceralar bir prestij meselesidir. Prestij de saygınlık ve peşinden şöhreti getirir. Şimdi geldik ozan sınıfının mekaniksel özelliklerine. Bir ozanın yaşam zarı D sekizdir. Birinci seviyede yaşam puanı ise sekiz artı dayanıklılık bonusudur. İlerleyen seviyelerde ise bir D sekiz zarını atar, üzerine dayanıklılık bonusunu ekleyerek yaşam puanını artırır. Zırh uzmanlıkları hafif zırhları kapsar. Silah uzmanlıkları ise basit silahların tamamını, bir yandan da el arbeletini, kısa kılıcı, uzun kılıcı ve meçi içerir. Bir sanatçı olarak tercih ettiği üç müzik enstrümanında uzmanlığı vardır. Kurtarma zar uzmanlıkları arasında çeviklik ve karizma vardır. Bununla birlikte istediği herhangi üç hünerde uzmanlığı olabilir. Şimdi geldik bir ozanın ekipmanına. Birinci olarak ya bir meç alır beline veyahut da uzun kılıç alır veyahut da herhangi bir basit silahı almayı tercih edebilir. Eşya olarak da diplomat eşyalarını veya bir şovmenin yani entertainers eşyalarına sahiptir. Bir lute'u yani bir çeşit udu vardır veyahut da istediği herhangi bir müzik aletini de seçebilir. Ayrıca de hemen kendi içerisinde standart olarak gelen deri bir zırhı ve bir adet de hançeri vardır. Ozanlar gerçekliği büküp müzik eşliğinde arzu ettikleri şekilde ona şekil verebilirler. Bir ozanın büyüleri sanki geniş repertuarında bulunan ve herhangi bir duruma özel olarak ahenk katabileceği şarkıları gibidir. Birinci seviye itibariyle Ozan büyü listesinden iki adet cantrip'i vardır. Ozan tablosuna bakarak birinci seviye ve sonraki seviyelerde kaç adet slotu olduğunu görebiliriz. Bir büyü yapabilmek için o büyüyle paralellikte olan, aynı derecede olan slotlara sahip olması gerekir. Mesela birinci seviyeden Cure Wounds büyüsünü biliyorsan ve birinci ve ikinci seviyeden slotların varsa bu büyüyü birinci veyahut da ikinci seviye slot kullanarak yapabilirsin.
Uzun mola sonrasında kullandığı, harcadığı bütün slotlar Ozan'a geri döner. Birinci seviye itibariyle dört adet spell biliyor ve ilerleyen seviyelerinde artan bu speller bir yandan da gelişen slotlarını tabloya bakarak rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ozanlar büyülerini yaparlarken karizma becerilerine odaklanırlar. Büyüleri kalplerinden ve ruhlarından gelen bir sahne performansı, bir şarkı veyahut da bir söylemle hayat bulur. Herhangi bir büyünün açıklamasında büyü yapma becerisi eklenecektir denildiği zaman aklına ilk gelen karizma olsun. Ozanlar ritüel ibaresi olan bütün ozan spellerini ritüel olarak gerçekleştirebilirler. Bu da bunu yaparken yaklaşık olarak bir on dakika veya çok daha fazla da sürebilir. Harcayacağımız anlamına gelir ve herhangi bir slot kullanmayız. Ozanlar büyü yapabilmek için kullandıkları büyü odaklarını enstrümanları olarak seçebilirler. Birinci seviye itibariyle ozan ilhamı özelliğini kazanıyoruz. Ozanlar müziklerini, uyaklı sözlerini veyahut da hitabetlerini kullanarak çevrelerine ilham olurlar. Bunu yapmak için de altmış fit yakınlarında ve kendileri dışında olan bir bireyi seçerler ve bu bireye bir D altı değerinde ilham zarı kazandırırlar. İlham zarına sahip olan bir karakterin bunu kullanması için on dakikası vardır. Bu on dakika içerisinde atacağı herhangi bir beceri, saldırı veyahut da kurtarma zarına bu zarını ekleyebilir. Bunu yapmak için de normal bir şekilde zarını atar, gerekli bonuslarını ekler ve sonucunu gördükten sonra ancak oyun yöneticisi kararını açıklamadan önce ilhamını eklediğini söylerse eğer bir D altı atar, sonucunu bunun en üstüne ekler. İlham zarları kullanıldıktan hemen sonra kaybolurlar. Bir yandan da her birey yalnızca bir adet ozan ilham zarına sahip olabilir. Bir ozan karizma bonusu kadar miktarda ilham zarı verebilir. Çevresindekilere ilham olabilir. Uzun molanın ardından kullandığı bütün ilham zarı hakları kendisine geri gelecektir, tazelenecektir. Bu sınıfta belli seviyelerde ilham zarının da etkilerinin seviyeyle birlikte arttığını görüyoruz. Beşinci seviyede bu ilham zarı bir D sekize yükselirken onuncu seviyede D on ve on beşinci seviyede ise D on ikiye yükselir. İkinci seviye itibariyle on parmağında on marifet olan ozanlarımız uzmanlığı olmayan herhangi bir hünerine artık uzmanlığının yarısının aşağı yuvarlanmış halini ekleyebiliyor.
Dolayısıyla seviyeniz artarken uzmanlık puanınızın da arttığını unutmayın derim. Yine ikinci seviye itibariyle dinlenme şarkısı özelliğimiz var. Artık müziğimizi ve söylemlerimizi kullanarak müttefiklerimize can katıp onların yaralarını iyileştirmeyi biliyoruz. Performansını duyan bütün müttefikleri bir adet bir D altı yaşam zarı kazanırlar. Bu zar farklı seviyelerde seviye arttıkça aynı Ozan ilhamı gibi seviyesini artırıp kudretini yükseltecektir. dokuzuncu seviyede bir D sekiz, on üçüncü seviyede D on ve on yedinci seviyede ise D on ikiye çıkacaktır. <laughs> Geldik Ozan Koleji'ne. Ozanlar üçüncü seviye itibariyle büyülerinin derinliklerini keşfetmelerine yardımcı olacak ve onlara öğretecek bir Ozan Koleji'ne dahil olurlar. Bunların arasında Lore Koleji ve Valor Koleji vardır. Bu kolejdense üçüncü, altıncı ve on dördüncü seviyelerde farklı özellikler kazanırlar. Ozan Kolejlerine bütün Ozanların ortak olarak sahip olduğu özelliklerden bahsettikten hemen sonra geri döneceğim. Yine üçüncü seviye itibariyle ekspertiz özelliğimiz geliyor. Hali hazırda uzmanlığımız olan iki adet hünerimizi seçeriz ve bu seçtiğimiz iki adet hünerimize artık uzmanlık puanını bir kere değil iki kere ekleriz. Hatta ve hatta seviye ona geldiğimiz zaman iki tane daha hünerimizi, uzman olduğumuz hüneri seçip yine bunlara da ekspertizimizi ekleyebiliriz. Dördüncü seviyede bildiğiniz üzere beceri puanı gelişimimiz söz konusu. Aynı bir önceki videoda bahsettiğim gibi, Barbar'ın olduğu gibi dört, sekiz, on iki, on altı ve on dokuzuncu seviyelerde bir adet becerimize artı iki veyahut da iki adet becerimize birer adet bonus ekleyerek becerimizi geliştiririz. Geçen videoda da, e, galiba bahsetmeyi unuttum. E, eğer ki oyun yöneticiniz buna izin verirse beceri puanı gelişimi yerine bir adet feat alabilirsiniz. Beşinci seviye itibariyle bir ozan artık ilham kaynağının kapağını açmış demektir. Bu şu demek oluyor, artık müttefiklerine verdiği ilham zarlarını geri kazanmak için uzun molaya ihtiyacı yoktur. Kısa molanın sonucunda kullandığı bütün ozan ilhamı haklarını geriye kazanır. Böyle cazibeli karakterleri tabii ki charm etmek kolay olmasa gerek. Altıncı seviye itibariyle artık charm koruması özelliğimiz var. Artık müziğin ahenkini ve harmonisini kullanarak bireyleri zihinsel etkilerden korumayı öğrendik. Aksiyonumuzu kullanarak bir sonraki turun sonuna kadar sürecek olan bir performansa başlıyoruz. Ve bu performansın bitimine kadar müttefiklerimiz Onlara karşı yapılacak olan herhangi bir charm büyüsünde veyahut da korkma durumuna karşın avantajlı olacaklardır. Müttefiklerimizin bu özelliğimize yararlanabilmeleri için otuz feet'ten ötede olmamaları ve aynı zamanda bizi duyabiliyor olmaları gerekir. Ozanımızın bu performansı herhangi bir durumdan ötürü aciz duruma, yani incapacitated duruma düşerse, bir şekilde susturulursa veyahut da kendi arzusuyla keserse performansının sonunu beklemeden duracaktır. Her şeyden bir şeyler anlayan Ozanımız onuncu seviye itibariyle büyünün sırları özelliğini kazanıyor. Yaptığı çalışmalar, duyumladığı ve öğrendiği şeyler sonucu artık farklı disiplinlerdeki büyüler hakkında bir yığın toparlamayı başardık. Bu demek oluyor ki Ozan listesi dahil herhangi bir caster, yani büyü yapabilen sınıf, e, listesinden iki adet spell seçebilir ve bunları öğrenip kullanabilir. Bu seçtiğimiz büyüler aynı seviyeye ait yeterli slotumuzun olduğu büyüler olmalıdır. Bunlar spell olabilirler veyahut da cantrip olabilirler. Ee, bir yandan da Ozan tablosunda bize gösterilen bilinen speller veyahut da bilinen cantripler sayısının üstüne çıkamaz. Büyünün sırları özelliği on dördüncü ve on sekizinci seviyelerde gelişir ve bu seviyelerde ikişer adet daha büyü öğrenmemize olanak tanır. yirminci seviyeye geldiğimiz zaman artık ozanların ozanıyız. Sıralama zarı atıldığı zaman eğer ki bütün ilham zarlarımızı kullanmışsak müziğin harmonisiyle olan bağımızdan ötürü bir adet ilham zarı hemencecik cebimize geri dönecektir. Şimdi geldik üçüncü seviye itibariyle katıldığımız kolejlerimize. Birinci olan Lore Koleji, üçüncü seviye itibariyle bu koleje katılan bir ozan her şey hakkında biraz bilgi sahibidir. Bu bilgilerini alimlerin ellerinden çıkan parşömenleri okuyup araştırıp öğrenmelerinden kaynaklanabileceği gibi bir yandan da halkın anlattığı dilden dile geçen hikayelerden ve efsanelerden de öğrenebilir. Performansını dinleyenlerse gerek köşe başındaki bir handa oturup bir şeyler yemek ve içmek için giden müşteriler olsunlar, gerekse saray halkına dahil olsunlar, kendilerini performanslarına, performansına kaptırmaktan alamazlar. Öyle ki bu ozanımızın cazibesi ve sanatına aktarmış olduğu ruhunu dinleyen herkes görecek ve buna şahitlik edecektir. Performansı sırasında sözlerini ve öğütlerini dinleyen bu bireyler performans sonunda kendilerini adeta bir boşlukta bulurlar.
Öyle ki performans sonunda prensiplerini ve inançlarını ve hatta krallarına olan sadakatlerini sorgular vaziyette bulabilirler kendilerini. Bu ozanların sadakatleri bir hükümdara veyahut da bir tanrıya değildir. Onların sadakatleri güzelliğe ve doğru bilgiye ulaşmaktır. Danışmanı ozan olan bir soylu, bir lord bilecektir ki böyle bir ozan siyasetten çok doğruyu konuşmayı tercih edecektir. Bu koleje dahil olan ozanlar yerel kütüphanelerde zaman zamansa gerçekten de fiziksel binası olan bir kolej içerisinde toplanıp deneyimlerini birbirleriyle paylaşmayı tercih edebilirler. Zaman zamansa festivallerde ve devlet işlerinin konuşulduğu toplantılarda bir araya gelerek yozlaşmış siyasetçileri ve söylenen yalanları su üzerine çıkarırlar ve bir yandan da burnu havada devlet büyükleriyle alay etmekten kendilerini alamazlar. Üçüncü seviye itibariyle bu kolejin ozanları bonus uzmanlıklara sahip oluyorlar. İki adet zaten uzmanlığımız olmayan hüneri seçiyoruz ve bu hünerlerde uzmanlığımız var. Bu kolejin üyeleri olan ozanlar hitabet konusunda uzmanlardır. Üçüncü seviye itibariyle lafı balla kesme özelliği geliyor. Zekamızı kullanıp karşımızdaki bireyin dikkatini dağıtıp kafasını karıştırabiliriz. Bu sayede kendilerine güvenlerini etkileyip üzerine çalışmakta oldukları bir iş konusunda kullandıkları kabiliyetlerine balta vurabiliriz. altmış feet içerisinde gördüğümüz bir birey, bir beceri, bir saldırı veyahut da bir hasar zarı atıyorsa sözü balla kesip bu konuda başarılı olma ihtimalini etkileyebiliriz. Bunu yaparken de bir adet ozan ilhamı zarı kullanırız. Bu özelliğimizi de karşımızdaki bireye zar attıktan sonra ancak oyun yöneticisi kararını açıklamadan, ayrıyetten de herhangi bir hasar zarı atılmadan önce kullanmamız gerekir. Şunu unutmayın ki bizi duyamayan veyahut da charm büyülerinden etkilenmeyecek olan bir birey bu özelliğimizden kesinlikle etkilenmeyecektir. altıncı seviye itibariyle büyünün sırlarına bu kolejden bir eklenti geliyor. Bu eklenti sayesinde büyünün sırlarından gelen iki adet spellimiz veyahut da cantrip'imiz artık bilinen cantrip'ler ve spell'ler sayısıyla sınırlanmak zorunda değildir. Dolayısıyla bu sayının üstüne çıkabilirler. Ozanlar birçok konuda gerçekten de başarılılar ve kabiliyetliler. on dördüncü seviye itibariyle bir beceri veya bir hüner zarı attığımız zaman bunun üzerine bir adet ozan ilhamı zarımızı ekleyebiliyoruz ve buradaki başarı unsurumuzu yükseltebiliyoruz. Ancak unutmayın ki bunu yapmak için bu beceri veya hüner zarımızı atmış ancak oyun yöneticisinin kararını duymamış olmamız gerekiyor.
Şimdi geldik ikinci kolejimiz olan Valor Koleji. Bu koleje dahil olan ozanlar gözleri pek ve cüretkar olurlar. Anlattıkları hikayelerdeki kahramanlar ve onların kahramanlıklarını hayatta tutarlar ve gelecek nesillerde gelecek olan savaşçılara ve kahramanlara ilham olurlar. Bu ozanlar kamp ateşinin çevresinde veyahut da hanlarda toplanırlar ve geçmişten gelen kahramanların veyahut da şu anda maceradan maceraya atılmakta olan kahramanların ve savaşçıların hikayelerini birbirleriyle paylaşırlar. Bu toprakları arşınlar ve bu sayede çevrelerinde olup bitenlere tanıklık etmek isterler. Kasaba kasaba dolaşıp bu olayların paylaşılmasında ve duyulmasında çok büyük rol oynarlar. Müziklerini dinleyen bireyleri aynı anlattıkları hikayelerdeki kahramanlar gibi olmak ve başarıdan başarıya, maceradan maceraya koşmak için motive ederler. Dediğim gibi bu koleje dahil olan ozanların gözü pektir ve çok cesaretlidirler. Üçüncü seviye itibariyle orta seviyeli zırhlar, kalkanlar ve askeri silahlarda uzmanlık kazanırlar. Yine üçüncü seviye itibariyle dövüş ilhamı özelliğimiz geliyor. Bu şu demek oluyor, dövüş sırasında müttefiklerimize ilham olmanın yolunu keşfetmişiz demektir. Artık dövüş sırasında başarılı bir saldırı gerçekleştirmiş olan bir müttefiğimiz ona vermiş olduğumuz bir ilham zarını kullanaraktan hasarının artmasına neden olabilir. Normal hasarını atar, üzerine de bir ilham zarını ekler ve toplam hasarı ortaya çıkmış olur. Alternatif olarak karşısındaki birey ona saldırmaya kalktığı zaman bu ilham zarını atıp kendi zırh sınıfının üzerine ekleyerek bu saldırıya karşı olan korumasını artırmış olur. Bu özelliğin kullanılabilmesi için saldırı zarının atılmış ancak oyun yöneticisinin kararını açıklamamış olması gerekmekte. altıncı seviye itibariyle College of Valor öğrencileri aynı hikayelerini anlattıkları kahramanlar gibiler ve ekstra bir saldırıya sahip oluyor. Artık Ozan'ımız yaptığı idmanlar ve dövüş sırasında gösterdiği başarı sayesinde aksiyonunu kullandığı zaman bir yerine iki adet vurma şansı var. on dördüncü seviyeye gelen College of Valor üyesi olan Ozan'ımız artık müziğiyle kaosu büküp silahında uzmanlık ve ustalık gösterebiliyor. Sihirle cenk etmek özelliğini kullanan bu Ozan artık aksiyonunu kullanarak bir adet ozan büyüsü yaptıktan sonra bonus aksiyonu da kullanaraktan belindeki silahıyla bir adet fiziksel saldırıda bulunabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir ozan barbardan bir hayli farklı ve müziğini kullanmakta ve farklı sanatlarını kullanmakta ve müttefiklerine destek olmakta bir hayli usta. Bir yandan da Birçok konuda birçok şey bildikleri için her partinin, her oyunun vazgeçilmez üyeleri. Gelecek hafta Tanrısının kudretini inancıyla göğsünde taşıyan ve bastığı her yerde gül biten kleriklerden bahsedeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana arakla nokta com'dan, YouTube'dan, Discord'dan ve Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Görüşürüz.